Bilmiyorum ki ben.
Biz
Abi
Galiba
herkesi görüyoruz hocam.
Kerem.
Sizde bir sorun var ama Kerem Bey şu an yayında. Onu sesiyle tanımaya çalışın hocam. Kerem Bey lütfen kendinizi tanıtır mısınız Tarkan hocamıza?
tabii ki efendim. Benim ismim Kerem Gülmek. Kocaeli'den katılıyorum yarışmaya diye <laughs> başlamak isterdim. 25 yaşındayım.
Kerem.
Aslen elektrik mühendisiyim. Fakat şu anda hem bir iş arayışı içerisindeyim. Bu arayışta da kendi yapmış olduğum hobilerle daha çok vakit geçiriyorum diyebilirim bu süreçte. Bunların içerisinde yazmak var, seslendirmek var. Kendim şiir yazıyorum, aynı zamanda seslendiriyorum.
Aa, süper.
Harika.
Süper abi.
Eğitimlerimize katıldınız mı? Katılacak mısınız? Düşünüyor musunuz Kocaeli'deki programlara?
Şu anlık bazı nedenlerden dolayı katılamayacağım ama en kısa zamanda katılmayı istiyorum ben de.
Tamamdır. İnşallah bir araya geliriz. 19 Ekim'de Kocaeli'de Seka Park'ta başlıyoruz. İnşallah müsait bir anda sizi de aramızda görürüz.
Hı hı.
Hocam ben size bırakıyorum.
İnşallah.
Kerem Bey şiir yazmak ve okumak üzerine bazı şeylerden bahsetti. Kerem Bey'le ne yapmak istersiniz hocam?
Abi o zaman şiir okusun Kerem bize ya. Kerem.
Memnuniyetle.
Abi oku hadi dinleyelim.
Yani şu an birazcık hastayım, onu da maruz görün. Bir tane şiir açtım.
Ya ne demek ya, ben baksana benim ses de gitti Kerem.
Benim
Ben herkes hasta, inan bana.
Doğrudur. O zaman yani onca şair dururken onca mükemmel isimden bahsettiniz burada.
Güzel duyuluyor sesin bu arada. Güzel geliyor.
Sokrates'tir. Onların yanında tabii hani bir şey de var, hatta bunun üzerine bir film de var.
Yok yani.
Onlar varken biz niye yazıyoruz falan diye böyle. İsmini unuttum şu an ama. Ben de nacizane o zaman yazmış olduğum bir şiirimi seslendireyim size.
Tabii tabii.
Evet. Adı Hayal Etsen. Bir akılsız akıllı hayal etsen, baştan kokan fesat düşüncelerle. Ya da saymış kendini susuz getirenlerden. Hayal ettiğinin de farkında değil, kaptırmış esintide. Kamerayı da koymuş en alta, bakıyor kadraja küstahça. Sonra çıkıyor bir alelade bodoslama, haykırıyor akılsızlığını ona. Sessizce dinliyor o da hayal edildiğinden haberdar masumca. Ama düşünmemiş hiç o yandan, koştururken hayaller cümbüşünde. Sonra bir an kalmış orada öylece. Öyle kalmış ki içinden çıkan aydınlık sarmış tebessümünü. Evet demiş. Düşünülmeden yapılan şeyler hayatın gerçeği. Durmamış, silmemiş ama hemen değiştirmiş fikrini aksiyonla. Şimdi hayal ediyorum da hala akıllı akılsız mı orada? Kalmak yaramış, varmış sanırım daha farkında yaşamın derinlerinde. Yine bakıyorum da başlamış anda koşuşturmaya sedalarda. Reyhan'dan, hanım elinden yanan ruhunu sarmış boşluğa. Bakalım başarabilecek mi kendince durmayı bir anda? O kadar suladı ki fikirlerini, hak ediyor mu bilmiyor o da gerçi. Sulamaya da devam ediyor bitmeyen şelaleden düşenlerle. Sararmaya ne zamanı ne de vakti yok gibi devam ediyor koşuşturmaca. Ama inanıyorum şu an o da duracak durduğunda daha da hızlıca. Havada duran ama çırpınan bir arı gibi. Fakat bir göz kırpışına bakar ya zaman girdabına girmesi. İşte tam da o kadar durmak sanırım istediği. Neyse, rahatsız oldu. Ben kalkıyorum artık sofradan. Devamı da karşılaşırsak artık bir daha. Bu kadar.
Evet hocam.
Ben güzel beğendim ben. İmgeler güzel. Kurduğun dünya güzel.
Vallahi sesinize sağlık.
Yani
Teşekkür ederim.
gerçekten güzel. Bir şair olarak ben, açıkçası şair olarak ben derken kendimi şair olarak gördüğüm için söylemiyorum. Yani şair olarak seni benimsedim ben, o anlamda söylüyorum.
Hocam peki çok merak edilir bu husus. Şiir nasıl okunur hocam? Ya da nasıl okunmalıdır? Kerem Bey üzerinden konuyu açıklayalım. Çok biliyorum genel ve geniş bir soru ama yani biraz kısaca özetlemeye çalışsak.
Yani şimdi Kerem'in şiiri üzerinden yürürsek eğer, ben duyduğum kadarıyla akıl yürütüyorum tabii.
Hı hı.
Bu bir yaşantı. Bu bir Kerem'in yaşantısı bu.
Hı hı.
Bu hayatın bir anından süzülmüş gelmiş bir yaşantı.
Hı hı.
Bunu bu şekilde ifade etmiş.
Hı hı.
Bir döngüsellikte, yaşamın kendi döngüselliğinde tekrar bir araya gelebilme arzusunu taşıyan biri, arzu duyan biri bunu yazmış, fikirlerini çok sulamış, düşünmüş, zihninde çok derleyip toparlamış. Sonuçta burada şairin niyetine, daha doğrusu daha genel anlamda yaşantıya dokunabilir miyiz düşünmek gerekiyor ve ben metne soru sormak yan yanayım yani şiire. Derdin ne babam senin diye yani. Baştan sona sormak lazım ve belli mısralar bence burada çok vurucu. Belli mısralar bence burada dönüştürücü. Yani dönüyor şiir bir anda. Baht dönüşü diyor ya Aristoteles. Bir anda bahtı dönüyor şiirin yani. Başka bir yere doğru evriliyor. Bunları yakalamak çok önemli şiirin içinde yani. Ve bunların içinde de senin şiirinde de var bu.
Fakat bazen şairlerimizin yaptığı ya da ne bileyim burada bir yasa gibi söylemek doğru değil belki, bu bir yasa değil tabii, bir bilimsel bir yasa gibi söylemek kesinlikle böyledir demek istemiyorum ama şiir bence çok daha mesela bu şiirin tek bir mısrada özetlemek istesen, tek bir mısrayı indirgemek ya da iki mısrayı indirgemek istesen, bir epigram gibi düşün bunu.
Hı hı.
Ne olurdu onlar? Hangi iki mısrayı seçerdin? Şunu söylemeye çalışıyorum.
Zor soru geldi.
Çok zor soru sordunuz hocam.
Şiirin ritmini çok güzel kurmuşsun. İmgeler akıp gidiyor, müzik var, bir tartım var. Gidiyor bu. Güzel yani, duyduğum zaman evet hoşuma gidiyor da. Senin sesinden ayrı tabii. Ama diyelim ki bu şiiri iki mısraya indirmek istesen, şöyle bir örnek vereyim. Tabii benim akıl yürütmem bu. Burada dediğim gibi kesinlikle söz edemem. Bu benim yorumum. Çok tipik bir örnek, sevdiğim bir şairde. Hep bir örnek veriyorum burada. Can Yücel. Ben hayatta en çok babamı sevdim. Tipik bir örnek bu. Uzun bir şiirdir ve güzel bir şiirdir Can Baba'nın. Desen ki bu şiir nasıl bir indirgemeci yöntemle tek bir dizede ya da iki dizede ifade etsek ne olurdu? Şu olurdu abi. Ben hayatta en çok babamı sevdim. Bu kadar. Bu kadar var.
Ben de
Hocam bunu bir Can Yücel gibi duyabilir miyiz ama sizden arada? Can Yücel gibi duyalım ama lütfen.
Ya da şöyle bir şey belki de. Yani bu çok indirgemeci bir şey tabii. Yani bu yöntem olarak çok benimsenen bir şey olmayabilir. Tartışmalı bu. Fakat böyle bir şiirde, uzun soluklu böyle bir şiir, özellikle böyle yoğun, yoğun patatik bir şiirde, duyguların yüklü olduğu şiirde, iki mısra özellikle vurucu desen, bence düşüncelerin yıkandığı